Lan sen de.
Sizi geberteceğim.
Ferit ve Seyran nasıl kavuşacak? Abidin Korhan ailesine nasıl zarar verecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Ferit Seyran'ı hiç bırakmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yalı Çapkını'nda Seyran ve Ferit'in duygusal yolculuğu derinleşmeye devam ediyor. Yeni bölümde Seyran, içinde sakladığı tüm duyguları ve acılarını Ferit'e itiraf etmek için cesur bir adım atacak. Seyran'ın Ferit'e duyduğu sevgi o kadar büyük ki tüm yaşadıklarına rağmen kalbindekileri ona açmaya karar veriyor. Ama ne yazık ki Seyran'ın bu içten açıklaması Ferit'te beklediği etkiyi yaratmayacak. Bu noktada büyük bir ters köşe bizi bekliyor. Çünkü Ferit, Seyran'dan gelen bu duygu dolu itirafın ardından onunla hemen yeniden bir araya gelmek yerine aralarına mesafe koymayı tercih edecek. Abidin de Korhan ailesinin bir parçası olmaya devam edecek ve bu defa Ferit'in yanında gerçek bir abi gibi duracak. Fakat bunları hepsi planın bir parçası olacak ve Korhan ailesini yıkmak için onlara yakınmış gibi görünecek. Sence Ferit ile Seyran'ın kavuşması için ne yapılmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.